Suriye'de rejim değişikliği ardından D S G'nin kontrolündeki bölgeler ve Rojava halkının geleceği belirsizliğini korurken Kobani kent merkezinde A B D güçleri yerleştirildi. Daha önce Rus birliklerinin bulunduğu Kobani kent merkezine dün A B D güçleri konuşlandırıldı. Suriye Milli Ordusu'nun saldırı tehdidi altındaki Kobani'ye A B D güçlerinin yerleştirilmesinin ne anlama geldiğini Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü Direktörü Rami Abdulrahman açıkladı. Rami, bölgedeki gerilimin düşürülmesi ve çatışmaların önlenmesi için arabuluculuk yapmak amacıyla uluslararası koalisyon güçlerinin Kobani şehrinde konuşlandığını belirtti. Gücün misyonu D S G ile Türkiye'nin desteklediği silahlı gruplar arasında arabuluculuk yapmaktır. Bölgedeki gerilimi azaltmak ve D S G ile Türkiye destekli silahlı gruplar arasında arabuluculuk yapmak amacıyla Kobani'ye uluslararası koalisyon gücü konuşlandırıldı. Rami, bu güçler geçici bir üsse yerleştirildiler ve belirli bir süre gerilim sonlandırılana kadar burada kalacaklar dedi. Öte yandan Suriye'de silahlı grupların feshedilmesi ve Savunma Bakanlığı'na bağlanması konusunu değerlendiren S D G sözcüsü Şami, sorunların çözümü için Şam ile doğrudan diyaloğu tercih ettiklerini söyledi. Dün Heyet Tahrir Şam'ın lideri Kolani liderliğindeki yeni yönetimin Beşar Esad hükümetini deviren silahlı gruplarla kendilerini feshetme ve Savunma Bakanlığı çatısı altında birleşme konusunda anlaşmaya vardığı bildirilmişti. A F P'ye konuşan S D G sözcüsü Ferhat Şami, entegrasyonun doğrudan tartışılması gereken bir mesele olduğunu bildirdi. Söz konusu ihtimale tamamen kapıyı kapatmadıklarına işaret eden Şami, Savunma Bakanlığı'na entegrasyonun tüm Suriye'yi güçlendirebileceğini dile getirdi. S D G sözcüsü, sorunların çözümü için Şam ile doğrudan diyaloğu tercih ettiklerini aktardı. Ayrıca Amerika'nın Cumhuriyetçi Senatör James Lankford, Suriye'deki gelişmeleri değerlendirdi. Kuzeydoğu Suriye'deki Kürtler müttefiklerimizdir. Amerika'nın bu dönemde Suriye'deki durumdan faydalanmaya, fırsatçılık yapanlara karşı Kürtlerle birlikte olmaya devam edeceğimize dair net bir mesaj göndermesi gerekiyor, dedi. Öte yandan İran Dışişleri Bakanı Abbas Irakçi, Tahran'da yaptığı açıklamada Suriye'deki yeni duruma ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Irakçi, Suriye'de yakında büyük değişimler yaşanacak. Suriye'deki başarıları konuşanlar biraz daha beklemeli ifadelerini kullandı. Yemen'deki durum ve Husilerle İsrail arasındaki çatışmalara da değinen Irakçi, Yemenli Husiler İsrail'e karşı mücadelede İran'ın yardımına ihtiyaç duymuyor. Ancak İran, Yemen halkına ve savunma güçlerine tüm imkanlarıyla destek vermeye devam edecektir dedi.